Merhaba, epilepsi halk arasında sık kullanılan diğer adıyla sara hastalarının nöbetleri sırasında neler yapılması gerektiğinin üzerinden geçeceğiz. Hastalarda genellikle nöbetler sırasında hatalı ve yanlış uygulamalar olmaktadır. Bu uygulamaların doğruları nelerdir? Hep birlikte bakalım. Nöbetleri küçük ve büyük nöbetler diye ayırırsak, küçük nöbetler, diğer adıyla dalma nöbetleri sırasında hastalarımız merdiven kenarı, delici kesici aletlerin başında ise bu mekanlardan uzaklaştırmaya çalışmak, tehlikeli yerlerden korunaklı yerlere doğru yönlenmesini sağlamak gerekiyor. Hastalarımız eğer ayaktaysa oturmasını sağlamak ve nöbet bitinceye kadar da hastanın yanından ayrılmamak uygun olur. Diğer nöbet tipimiz büyük nöbet ya da kasılmalı çırpınmalı nöbet dersek eğer, bu nöbetler sırasında hastanın eğer epilepsisini biliyorsak ayakta ise yere düşmeden önce kafasını tutmaya çalışmak. Bunun amacı nedir? Hastanın başı sert zemine çarpmasın. Eğer başını tutamıyorsak bile o sırada çevremizde yatak, koltuk gibi eşyalara doğru, yumuşak bir zemine doğru hastayı itmekte fayda var. Kasılmalı, çırpınmalı nöbet geçiren bir hastayı konu mankeni üzerinde uygulamayı nasıl yapacağımızı görelim. Sert zemine düşen bir hastada yapmamız gereken ilk iş hastanın yan dönmesini sağlamak ve başının altına mümkünse yükseltecek bir eşyayı bulup koymak. Buradaki amacımız yan döndürmeye çalışmamızın sebebi hastanın olabilecek bir kusmasına karşı kusmuğun akciğerlerine yutmasını önlemek. Hasta iri cüsseli birisi olabilir, siz çeviremeyebilirsiniz. Sadece başının döndürülmesi bile bu konuda yeterli. Hastayı yan döndürdükten sonra eğer hastamızın gözlüğü varsa gözlüğünü çıkarıyoruz. Ağzı açıksa, takma dişleri varsa ağzında takma dişini çıkarıyoruz. Çevrede bulabileceğimiz herhangi bir yumuşak bir şey. Asla kendi parmağınız olmamalı bu. Bu yumuşak bir şey elimde tuttuğum bir selpak olabilir, ceketinizin kenarı olabilir veya hastanın yakınında olabilen battaniye, yorgan, herhangi bir şeyi. Hastanın ağzı açıksa ağzının üst bölümüne, tüm ağzına değil, çünkü ağzının tamamını kaplamasını istemiyoruz. Çünkü gelecek kusmuğun yandan akmasını istiyoruz. Bu dönemde yapılmaması gereken bir başka önemli nokta ise e, su verilmesi, yemek yedirilmeye çalışılması ve soğan koklatılması. Bunların hastaya herhangi bir yararı olmadığı gibi aksine bu suyun ve yiyeceklerin akciğere kaçma ve iltihaplanma olayına sebep olacaktır. Eğer dişleri kapalıysa asla ağzını açmaya çalışmıyoruz. Eğer dilini kanatmışsa o sırada dil kanaması bir dakika içinde duracaktır. Sizin müdahalenize hiç gerek yoktur. Ve yakasını sıkı kapalıysa yakasını olabildiğince gevşetip açmaya çalışıyoruz.
Bundan sonra yapacağımız iş hastanın muhakkak kasılmalarını kontrol etmek ve saat tutmak. Bu kasılmaların süresini saptamak. Bu süre bizim için önemli. Çünkü beş dakikadan uzun sürüyorsa hastanın acile hastaneye gitmesini önereceğiz. Diğer bir durum ise hastanın kasılmalı çırpınmaları sırasında koluna, bacağına asla müdahale etmiyoruz. Bu kırık ve çıkıklara neden olabilir. Kasılmalı çırpınmalı nöbet bittikten sonra hasta uyuyabilir veya uyumadan direkt e, açılabilir. Ancak o sırada şaşkındır, yorgundur, e, geçici bir hafıza kaybı olabilir hastada. Eğer hasta ayakta ve sert bir zemine düştüyse, başını sert bir zemine çarptıysa veya nöbet süresi beş dakikadan uzun sürdüyse muhakkak yüz on iki acili arayıp hastaneye götürmekte yarar var. Ama hasta eğer sert bir zemine düşmediyse, başını sert bir zemine çarpmadı, yumuşak bir yerde bu nöbeti geçirdiyse ve nöbet süresi beş dakikadan kısa sürdüyse, hastanın olağan nöbetlerinden birisi ise acile götürmeye gerek yoktur ve hasta bulunduğu mekanda tutulabilir.